Bu sorunun çok benzeri M E B kitaplarında var. Sorunun mantığını ÖSYM daha önce sormadı. Ee, konu anlatımı eşliğinde soru çözümü yapacağım, merak etmeyin. Çünkü ben YouTube topluluğu kısmından da bu soruyu sizlere sormuştum. Açıkçası çok fazla yanlış cevap gelmiş. Hani doğru cevap verenlerin sayısı çok az. Aynı zamanda yine yorumlarda istediğiniz bu mutlak değerli kısımlarla alakalı da yine bir şeyler anlatacağım arkadaşlar. Önemli bir video olacak. Çok dikkatli bir şekilde dinleyelim. Haydi geçelim bu önemli soru tipine. Şimdi yanda bir fx fonksiyonun grafiği çizilmiştir. Tamam. Bize ise şöyle bir fonksiyonun grafiğini soruyor arkadaşlar. Şimdi soruyu çözmeden önce birkaç bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Hadi bu fx olsun. Zaten öyle. Biz fx'ten faydalanarak f eksi x'i ve eksi fx'i nasıl bulabiliyoruz? Arkadaşlar bakın, hiç ezber yapmayın. Gerek yok. Sonuç olarak örnek veriyorum. Şurada bir noktamız var. Nedir bu nokta? ikiye üç noktasıdır arkadaşlar. Şimdi dikkat. Yani f ikinin üç olduğunu biliyoruz bu grafikten. Bize f eksi x'in grafiğini sorarsa biz f ikinin üç olduğu bilgisini kullanmak için buradan f ikiyi elde etmek için artık x'i eksi ikiye götürmemiz lazım. Yani şu nokta artık buraya gelmek zorunda. Bu nokta buraya gelmek zorunda. Bu nokta buraya gelmek zorunda. Bu nokta buraya gelmek zorunda. Yani ne yapıyorum ben? Y eksenine göre simetriğini alıyorum. Yani f eksi x dendiğinde y eksenine göre simetriğini alırken eksi fx dendiğinde ise x eksenine göre simetriğini alacağım. Gerçekten de bak f iki üçtü. Bu sefer ben x'i ikiye götürdüğümde burası eksi f iki olacak. Yani eksi üçü verecek. Yani iki üçe giderken artık iki eksi üçe gidecek. Bu buraya gelecek. Bu buraya gidecek. Bu buraya gidecek. Yani gerçekten de x eksenine göre simetriğini almış olacağım. Burayı net bir şekilde anladığınızı umuyorum. Arkadaşlar şimdi geldim soruya. Şimdi böyle bir tarz gördüğünde öğrencinin aklına şu gelebiliyor. Hocam öncelikli olarak işte ne yaparım ben burada? İçini sıfır yapan değeri bulmaya çalışırım. Neden diye soruyorum. Çünkü öğrenci bunu şu şekilde öğrenmiş. Hocam ben fx eksi ikiyi bulmaya çalıştığımda içini sıfır yapan değer ne? Artı iki. O zaman ben bunu x ekseni boyunca iki birim sağa kaydırırım ki grafiğini bulurum. Aslında yanlış değil. Bu grafik için yanlış değil ama aynı mantığı burada uygulamaya çalışırsanız size hata verecektir. Gerçekten de içini sıfır yapan değeri bulmaya çalışırsam bu ne olacaktır? üç. E, artı üç ise ben bunu geleyim önce üç birim sağa kaydırayım. Sonra eksilisini alayım, yani x eksenine göre simetriğini alayım. Sonra da bir birim yukarıya kaydırayım derseniz hata yaparsınız arkadaşlar, tamam mı?
Peki başka yapılan hatalar ne olabilir? Hocam ben şöyle düşünüyorum. Sonuç olarak ben burayı şöyle yazabilirim. F eksi x artı üç olarak yazabilirim. E tamam yazabiliriz diyorum. Sonra şunu söylüyor. Hocam fx artı iki dendiğinde ben ne yapıyorum? iki birim sola kaydırıyorum. Çünkü içini sıfır yapan değer eksi iki. Bu sefer iki birim sola kaydırıyorum. Tamam, bundan yana bir sıkıntı yok. Hocam diyor önce geleyim y eşittir eksi x'i bulayım. Yani aslında şundan bahsediyor. Geleyim bunun y eksenine göre simetriğini alayım. Sonra da üç birim sola kaydırayım. Şuradaki hareketten dolayı. Bunu yaparsanız arkadaşlar yine hata vermiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü mantığını anlatayım size. Fx'in grafiği verilmişken biz burada fx artı ikinin grafiğini neden iki birim sola aktarıyoruz arkadaşlar? Çünkü bakın burada iki üçe gidiyordu değil mi? Şimdi ben yine f ikinin üç olduğu bilgisini kullanmak için bu sefer x'i sıfıra götürmeliyim. Yani iki birim sola kaydırmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. Şimdi dikkat. Yani ben fx bir fonksiyonum varsa fx artı ikiyi bulabilmek için aslında ne yapıyorum? X'leri x artı ikiye götürüyorum. X ekseni olarak. X'leri x artı ikiye götürdüğümde arkadaşlar bunu elde ediyorum. Yani bu tarz fonksiyonlarda da aynı işlemi yapabilmem için bu mantığı bilmem gerekiyor. Yani önce benim ne yapmam gerekiyor? Gerçekten de bakın şöyle bir şey yapabilirim. F desem eksi parantezine alsam burası aslında x eksi üç değil midir? Şimdi neden böyle yaptığımı birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdi fx değil de bana f eksi x verilmiş olsaydı ve ben x'i x artı ikiye götürmüş olsaydım bu sefer de bu fonksiyonun grafiğini iki birim sola kaydırmış olurdum. Ama ben x yerine x artı iki yazarsam bu şu olur arkadaşlar. X gördüğüm yere x artı iki yazarsam bu eksi x artı ikiye kapsamalı. Tamam mı? Bu şekilde bir görünüm elde etmeli. He, kafamda şu anda bir şeyler oturdu. O zaman ben bunu böyle yazarsam bu ne demek? F eksi x fonksiyonunda f eksi x fonksiyonunda x'i ne yapmışım? X eksi üçe götürmüşüm ki bu olmuş. Burası çok önemli arkadaşlar. Aman diyorum, tamam mı? O zaman önce benim ne yapmam lazım? Önce benim bir f eksi x'i bulmam lazım. F eksi x bulunca ne yapıyorum ben? Y eksenine göre simetriğini alıyorum. O zaman hemen bu fonksiyonun gelelim arkadaşlar y eksenine göre simetriğini alalım, tamam mı? Hatta ve hatta ben şunları silmek istiyorum. Hepsini buraya alalım. Şöyle ki tamam. Hatta onu da kırmızıyla yapalım. Bak y eksenine göre simetriğini alıyorum. iki birim boşluk var. Hemen buradan üç birim aldım. Bir de geldim şöyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Hatta bunu biraz daha güzel ayarlayalım şöyle. Heh, bence gayet güzel oldu. Şu anda y eksenine göre simetriğini aldım. Yani ben neyi buldum? F eksi x'i buldum. Şimdi x'i x eksi üçe götüreceğim. Yani üç birim bunu sağa kaydıracağım. Geliyorum. Şöyle ki üç birim sağa kaydırıyorum arkadaşlar. Tamam mıyız? Geldim, bunu üç birim sağa kaydırdım. Şimdi ne elde ettim ben aslında? Şu yapıyı elde ettim. He, şimdi ben ne yapacağım bunu? Eksiyle çarpacağım. Yani eksi fx'i elde edeceğim aslında. Arkadaşlar bu da x eksenine göre simetrik değil mi? Ne yapacağım şimdi bu grafiği? X eksenine göre simetriğini alacağım. O zaman ne olacak? Burası buraya gelecek arkadaşlar. Hemen alalım şuraya. Sonra da burası da şöyle bir şey olacak. Olmadı. Şöyle bir şey yapalım. Onu düzelteceğim ben şimdi. Heh, bu buraya geldi. Bu da buraya geldi. Süper oldu. Heh. Bu aslında bu oldu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir birim yukarıya ötelemem gerekiyor arkadaşlar. Geliyorum bunu olduğu gibi şöyle bir birim yukarıya kaydırıyorum. Yani şunu bir silelim. Şu yok. Yani kırmızıyla bulmuş olduğumuz grafikte bizim sorumuzun bizden istediği cevap olacak. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Normalde videoyu burada bitirmiştim. Öğlen topluluktan size ben bu soruyu gönderdiğimde yorumlarda mutlak değerle alakalı da çok fazla talep geldiğini gördüm. Özellikle mutlak değer değişkende olduğunda ötelemelerde nasıl yapacağız gibi sorular gördüm. Bu önemli konuyu da yine ezber yapmadan mantıklı yorumlar üzerinden anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Ee, şuraları ben bir sileyim. Mesela gelelim f, hadi bununla başlayalım. Mutlak x'in hemen hızlı bir şekilde grafiğini anlamaya çalışalım. Aslında birçoğumuz biliyoruz ama bak aslında şu mantığı budur arkadaşlar. Mantığını anlarsanız bir sonraki yapacağımız dönüşümleri de çok iyi anlarsınız. Şimdi bak mesela ben burada x'i hadi ikiye de götürsem, eksi ikiye de götürsem ben buradan ne elde edeceğim? f iki, f iki hiçbir şekilde değişmiyor. Yani benden f ikinin değerine gitmesini istiyor. Şimdi f iki nereye gitsin mesela? Hadi gelsin f iki üçe gitsin. O zaman bu arkadaş iki de versem, eksi iki de versem hep üçe gidiyor. Aynı şekilde üç de versem, eksi üç de versem hep aynı değere gidecek. Ama aynı değer hep pozitifli olan değer. Yani örnek veriyorum. Şu değer artık buraya gelecek. Bu buraya gelecek. Bu buraya gelecek. Bu buraya gelecek. Şu şuraya gelecek. Yani benim Y ekseninin sol tarafıyla hiçbir şekilde işim yok. Bu arkadaşın grafiğini çizmek istiyorsam şunu yapacağım arkadaşlar. Bunun aynısını geleceğim. Hemen şöyle çizeceğim. Ve arkadaşlar grafiği halletmiş olacağım. Yani benim grafiğim şöyle geldi, şöyle gitti, şöyle gitti, şöyle oldu. Tamam, bu bizim birinci düşüncemiz olsun. Şimdi ne yapalım? Şimdi şunu yapalım. İşte bakın bu çok karıştırılıyor. F'in içerisinde eksi mutlak x'i bulmaya çalışalım. Şimdi dikkat. Şimdi dikkat. Arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Ben geldim. Hadi x'i ikiye götürdüm. Bir de geldim. Hadi geldim eksi ikiye götürdüm. Şimdi ben burada eksi ikiye de götürsem, eksi ikiye de götürsem burası her türlü iki olacağından her türlü bana aslında ikisi de f eksi ikinin sonucunu verecek. He, bak burada çok güzel bir yorum yaptık. Bu sefer de benim pozitif değerlerle işim yok. Benim işim negatif değerlerle. Yani hangi negatif değeri alıyorsa, mesela örnek veriyorum eksi ikideki değer olsun, onun karşılığını artı iki de almak zorunda. Bu ne demek? Bu sefer de sağı komple sil. Buradan sağı, e, pardon solu arkadaşlar, solu ne yap? Sağ katla. Olay budur arkadaşlar ama birazdan güzel ötelemeler yapacağız. Daha iyi anlayacaksınız diye tahmin ediyorum. Ha, bundan sonrası ne olur mesela? Hocam örnek veriyorum. Artı bir. Hemen bir birim yukarıya kaydırırım. Eksi iki, iki birim aşağıya kaydırırım. Olduğu gibi grafiği. Peki şöyle olsa, bu artı bir eksi bir olayı parantezin içinde olsa, işte bak. Mesela örnek veriyorum, hadi artı bir diyelim. Şimdi burayı çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Çok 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 önemli bir kısım. Şimdi biz bir önceki soruda, bir önceki soruda mesela şu arkadaşı bulabilmek için, tabii şu eksi ve artı biri şimdi yok sayıyorum. Sadece şu içerisine odaklandım. Ne yapıyorduk? Eksi parantezini aldığımızda x eksi üçü, yani önce ben f eksi x'i bulacağım. Sonra x'i x eksi üçe götüreceğim ki bunu elde edeyim diye düşünüyordum değil mi? Ama bakın burada öyle bir şey mümkün değil ki. Değil ki arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, geldim ben bak burada eksi parantezini aldım. Ne oldu? F eksi parantezini aldım. Ne oldu? Mutlak x eksi bir oldu. Hocam ama gelsek biz buradan önce bir mutlak x'i bulsak. İşte hadi bulduk diyelim. Sonra işte grafiğini çizsek, bağlantısını da bulsak diyorum. Sonra hocam şunu bulsak. Eksi mutlak eksi bulsak. Tamam, sıkıntı yok. Heh, bundan sonra da hocam gelsem x'i x eksi bire götürsem olmaz. Bak gel burada eksi x eksi bire götür. O zaman sen ne elde edeceksin biliyor musun? Bak şunu elde edeceksin.
Yani ben bir önceki soruda yaptığım yöntemi gelsem buraya uygulamaya çalışsam mutlak değerden bunu ulaşamıyorum. Çünkü bak bu demek bu demek değil. Bununla bunlar farklı şeyler gördüğünüz gibi. Çok farklı şeyler arkadaşlar. Peki ne yapacağım? Bak şunu yapacağım. Önce bir şunu anlamaya çalışalım. Yani grafiğinin nasıl hareketlendiğini düşünelim. Bak çok basit bir şekilde yine ezber yapmadan yine birkaç değerle grafiğin nasıl şekillendiğini düşünerek çok rahat bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben gelsem burada x yerine iki versem. Sonra gelsem bir de eksi iki versem. Arkadaşlar hangi değerin artılısını ve eksilisini verirsem vereyim. Burası hep aynı çıkmaz mı? beş verdim eksi beşe beş çıktı. iki verdim eksi iki verdim iki çıktı. Hep buradan aynı değer gelecek. Aynı değerin hep artı bir eklemiş olacağım. Yani arkadaşlar ben A'yı veriyorum diyelim. Sonra gidiyorum eksi A'yı veriyorum diyelim. Bunlar aynı değere gitmek zorunda. Bu neyi gösteriyor? Yani ben bu arkadaşın grafiğini çizmeye çalışırsam y eksenine göre her türlü simetrik olmak zorundadır arkadaşlar. Güzel bir bilgi edindik burada. Yani ben buraya artı on da yazsam eksi yüz de yazsam burası her daim y eksenine göre simetrik olmak zorundadır. Şimdi ne yapalım? Şimdi ben bu grafikle alakalı mesela ne olsun? İşte e, f işte eksi birin mesela eksi bire gittiğini, hadi burası da eksi bir olsun. Hani nokta üzerinden değer vererek hareketini anlamaya çalışacağım, tamam mı? Şimdi örnek veriyorum. Hadi f eksi birin eksi bire gittiğini biliyorum. Peki ben burada f eksi biri yakalamak için x'i kaça götürmeliyim? Bak çok güzel bir soru. Sonuç olarak f eksi birin eksi bir olduğunu biliyorum. X kaça giderse ben buradan f eksi bir elde ederim. Gerçekten de burası iki veya eksi iki olduğunda eksi iki artı bir ne yapar? Eksi bir. Yani ben buradan f eksi bir yakalamak istiyorsam burada x'i ikiye veya eksi ikiye götürmem gerekir. Yani örnek veriyorum, benim orijinalimde eksi bir eksi bire gidiyorken artık yeni halde iki veya eksi iki eksi bire gitmeli. Yani ben ne yapmış oldum? Eksi bir eksi bire giderken eksi ikinin eksi bire gittiğini buluyorum arkadaşlar. Yani bak eksi bir değil artık eksi iki, yani bir birim sola kaydırmış olduğum grafiği tamamen. Lakin şuna dikkat edin. Bu neydi? Ben sağa sildim, solu sağa katladım. Şimdi dikkat, ben bunu gelsem sadece bu kısımla ilgileniyorum. Bir birim sola kaydırsam o zaman ne olur? Bak bir birim sola kaydırdım. Şöyle oldu. Heh. Geldim, burada durdum, tekrar gittim. Sağ taraf benim için önemli değil. Her türlü solu sağa katlamak zorundayım arkadaşlar. Ha bu artı bir değil de eksi bir olsaydı ne yapardım o zaman? Hemen geriye dönüyorum. Bak o zaman da aynısını bir birim sağ kaydırmış olacağım. Sağ kaydırmış olacağım. Ama tabii ki de burası benim için önemli olmayacak. Yani benim grafiğim gelecek şöyle. Sonra buradan devam edecek. Solu sağ tarafa doğru katlamış oldum. Bence artık ne kadar karmaşık öteleme gelirse gelsin üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.